Merhabalar. Dişler nasıl fırçalanmalı? Bu konuda bir bilgi vermek istiyorum. Dişleri fırçalarken ilk önce normal ortodontik bir tedavi görmediğimiz süreçte ağzımızda dişleri fırçalarken diş etinden dişe doğru, yani kırmızıdan beyaza doğru süpürme hareketi yaparak kırk beş derece açıyla yaptığımız süpürme hareketi en az üç kere fırçayı aynı bölgede temizleyip sonra bir fırça boyu kayarak fırçalama işlemini gerçekleştiriyoruz. Aynı şekilde diğer tarafa da kırk beş derecelik açı ve süpürme hareketiyle aynı hareketi üç kez tekrarlayarak dişlerin ön yüzeylerini ön bölgede de aynı şekilde yapıp sonra iç taraflara geçiyoruz. İç taraflarda fırçalama yine aynı şekilde, iç tarafları fırçalamak bizim için önemli. En az üç kere fırça boyu kayarak hareketi tekrarlıyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı geçip fırçalıyoruz. Fırça boyumuz sığıyorsa yatay olarak, sığmıyorsa dikey olarak ön bölge dişlerinin arkalarını da temizliyoruz. En sonunda da çiğneme yüzeylerini temizliyoruz. Aynı işlemi alt çene dişlerinde de aynı şekilde tekrarlayarak diş fırçalama işlemini tamamlıyoruz.